Günaydın. Piyasalara baktığımızda bu hafta yoğun veri takviminin ardından bugün biraz daha zayıf verilerin hakim olduğu bir gün geçireceğiz. İçeride önemli bir veri akışı yok. Dışarıda ise daha çok Avrupa tarafında verilerin yoğunlaştığını görüyoruz. Almanya'da üfe verisi ve Euro bölgesinde cari işlemler dengesi verisi ön plana çıkacak. Küresel piyasalara baktığımızda nispeten dün sakin bir gün geçirdik. Risk iştahı yüksek olmaya devam ediyor. Piyasalarda genel olarak Fed'in açıklamalarına baktığımızda Fed yavaş yavaş piyasaları güvercin duruştan şahin duruşa doğru hazırladığı dikkat çekiyor. Özellikle burada bu önümüzdeki süreçte enflasyon ve istihdamla ilgili gelişmelerin piyasalar üzerinde belirleyici olacağını söyleyebiliriz. Dün itibariyle baktığımızda piyasalarda daha çok Amerika'daki endeksler, borsalarda karışık bir kapanış yaşadık. Diğer taraftan dolar tarafına baktığımızda ise orada iki gündür çok sert yukarı yönlü hareket görüyoruz. Neredeyse iki yüz günlük ortalama seviyesine gelmiş durumda. Bu da özellikle gelişmekte olan piyasalar üzerinde negatif bir baskı yaptığını söyleyebiliriz. Amerika'daki on yıllık tahvillere baktığımızda ise bu haftaki Fed kararı sonrası bir elli dokuz seviyelerine kadar çıksa da daha sonra arkasından tekrar bir elli birlere geri çekildiğini söyleyebiliriz. Bu buradaki on yıllık tahvillerin vermiş olduğu bu tepkiyi olumlu karşılarken dolar endeksinin yukarı gitmesi piyasalar dinamiklerini biraz daha bozmuş gibi görünüyor. Özellikle emtialar tarafına baktığımızda ons altın tarafında bin dokuz yüz dolarlardan başlayan salınım bin yedi yüz altmış sekiz dolar seviyesine kadar geri gelmesine sebep oldu ve şu anda da bu seviyelerden ons altının tepki vermeye çalıştığını söyleyebiliriz. Yurt içine baktığımızda ise şu an için bu hafta oldukça önemli gündem vardı, gündemimiz vardı. Gerek F E D, NATO zirvesi ve bizim faiz kararımız Merkez Bankamızın. Bu gelişmelerin yanında pandemiyle ilgili aşılamaların iyi gitmesi ve seyahat engellerinin Türkiye'ye yavaş yavaş kaldırılmaya başlanması haberleri aslında risk iştahını arttıracak haberler. Bununla birlikte önümüzdeki en büyük riskin şu an için kur üzerindeki hareketlilik olduğunu görüyoruz. Doların küresel piyasalarda yukarı yönlü hareketi dolar T L üzerinde T L'nin değer kaybına sebep oluyor. Bu sabah sekiz yetmiş iki seviyesine kadar yükselmiştik. Şu an için biraz daha sekiz yetmişlere doğru dengelendiğini söyleyebiliriz. Burada önemli olan dikkat, dikkatimizi çeken nokta doların, dolar endeksinin Amerika'da doksan iki seviyesinden geçen iki yüz günlük ortalamaya gelmiş olması. Burası da aşırı alım noktalarından bir tanesi, seviyelerinden bir tanesi. O yüzden burada bir kar realizasyonu süreci oluşabilirse kur üzerinde de bir rahatlama önümüzdeki hafta itibariyle görmemiz mümkün olabilir. Ama şu an için e, kur daha çok e, küresel piyasalardaki doların e, değer kazanmasından dolayı e, yukarı yönünü yukarı çevirdiğini söyleyebiliriz. Borsa İstanbul tarafında ise e, bu hafta pazartesi günden beri e, satış ağırlıklı bir e, seyir yaşıyoruz. Burada da endeks en son e, altmış günlük ortalamanın geçtiği bin dört yüz otuz beş e, destek seviyesini kırması ile birlikte bin dört yüz on dört seviyesine kadar e, geri çekildi. E, şu an için e, bu sabah itibariyle vadelilerde yukarı yönlü bir hareketlilik var. Bizde de e, dünkü satıcılı seyrin ardından e, piyasaların e, normale gelmesini, biraz daha tepki yükselişlerinin ön plana çıkmasını bekliyoruz. Dünkü Merkez Bankası toplantısından piyasaları olumsuz etkileyecek herhangi bir sonuç çıkmaması ile birlikte bugün biraz daha pozitif fiyatlamaların ön plana çıkma ihtimali yüksek gibi görünüyor. Burada önemli olan bin dört yüz yirmi ve bin dört yüz otuz beş seviyelerinin kademeli olarak kırılması. Bu noktada e, e, Borsa İstanbul'da BIST yüz endeksinin tekrar yönünü yukarı e, çevirdiğinden emin olabiliriz. Aksi halde burada e, bin dört yüz seviyesi ve bin üç yüz seksen beş seviyelerinin destek olmaya devam edeceğini söyleyebiliriz. Herkese iyi hafta sonları diliyorum.